Her çene eklemi rahatsızlığında plak kullanmak gerekir mi?
Şimdi plağı birazcık yanlış e, biliyoruz e, halk arasında. Yani hani eklem problemi oldu, diş hekimine gidiyoruz, bir plak verdi, kullandık. Hani biraz rahatladı, tamam sen bunu problem oldukça tak deniyor. Ama aslında eklem e, splinti veya o verdiğiniz o plaklar bir tedavi aracı değil. Yani hani belki çok ciddi kilitlenmeyle geldikten sonra bir miktar rahatlatıyor ama o e, bir teşhis aracı, yani tedavi aracı değil.
Hı hı.
Eğer onu taktığınız zaman düzeliyorsa o zaman şunu anlıyoruz biz, kapanış bozukluğu var. Yani kapanış bozukluğunu da düzeltmemiz gerekiyor. O plaklardan sonra, iyileştikten sonra hemen ortodontik tedaviyle dengeli bir hale getiriyoruz. Yani bizim rod balance dediğimiz iki tane e, eklem başımız var.
Hı hı.
Onların dengeli kapatmasını sağlıyoruz ve dengeye almamız gerekiyor. Onları dengeye aldığımız zaman zaten rahatlıyor.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.